Merhaba çocuklar. Devran Uzaktan Eğitim Sistemi'ne tekrar hoş geldiniz. Fen Bilimleri beşinci ünite ışık ünitesi ünite sonu değerlendirme sorularını sizinle çözeceğim. E, fakat çözümlere geçmeden önce ışığın yansımasıyla ilgili, yansıma kanunları ile ilgili e, evde yaptığım bir deneyim var. Önce size bu sunumu yapacağım. Ondan sonra ünite sonu değerlendirme sorularını çözmeye devam edeceğim.
Evet çocuklar, şimdi düz aynada yansıma kanunlarını e, inceleyelim. Bununla ilgili deney yapacağız çocuklar. E, şimdi bakın, şu anda bir düzlem var çocuklar yerde. E, ne demiştik? E, gelen ışın, yansıyan ışın ve normal aynı düzlemdedir demiştik. Birinci kanunumuz. E, ikinci kanunumuz normalin üzerinden gelen ışınlar kendi üzerinden geri yansır. Ve son olarak e, aynaya normalle belli bir açı yapacak şekilde gelen ışınlar aynı açıyı yapacak şekilde yansırdı çocuklar. Şimdi bakın e, şu anda yüzeyin normali bu. Bakın e, normalin üzerinden bir ışık ışın gönderiyorum çocuklar. Bakın. Şimdi gelen ışın ve yansıyan ışın normal aynı düzlemdedir. Yani şu, şu düzlemdedir. Şu anda bunu görmüş olduk. Bir de bakın normalin üzerinden gelen ışınlar kendi üzerinden ne yapıyor çocuklar? Geri yansıyor. Bakın bir kere daha yapalım. Geldi. Geri yansıdı çocuklar. Şimdi ne demiştik? Ee, son olarak herhangi bir açı yapacak şekilde gelirse normalle aynı açıyı yapacak yapacak şekilde ne yapar? Yansır çocuklar. Bakın. Bakın geldi. Aynı açıyı yapacak şekilde yansıyor. Açıyı değiştirelim çocuklar. Bakın. Değiştirdik açıyı. Aynı açıyı yapacak şekilde ne yaptı? Bakın. Bakın yansıyor. Görüyor musunuz? Aynı açıyı yapacak şekilde ne yapıyor? Yansıyor. Daha dar açıyla gönderelim. Bakın. Gelme açısı yansıma açısına ne oluyor çocuklar? Eşit oluyor. Şuradan da bakalım. Bak gördünüz mü çocuklar? Daha geniş açıyla gönderdim. Aynı açıyla ne yapıyor? Bu basit bir deney çocuklar. Bunu evde kendiniz de isterseniz deneyebilirsiniz. Çok kolay bir deney. Bir yansıtıcı yüzey bulursunuz. Bakın çocuklar. Şuradan bir daha bakalım. Bakın. Aynı açıyı yapacak şekilde. Son bir kez daha normalin üzerinden bir daha göndereyim. Bakın. Hepsinin aynı düzlemde olduğunu görüyoruz değil mi? Bakın çocuklar. Evet çocuklar. Deneyimiz burada bitti.
Evet çocuklar, şimdi sayfa yüz otuz sekizdeyiz. Ünite sonu değerlendirme sorularını çözeceğiz. Konu, ünitemizin adı biliyorsunuz ışığın yayılmasıydı. Ee, şimdi birinci sorumuzda e, doğru ve yanlış A kısmında doğru ve yanlışları belirlememizi istiyor. Birinci örneğimizden başlayalım. Ee, ışık kaynağından çıkan ışık ışınları doğrusal olarak mı yayılır? Evet. Sorumuzun doğru cevabı doğru olacak. Evet. Düz bir çizgiden oluşan ve ışığın gittiği yönü tarif etmek için çizgi üzerine ok işareti konularak çizilen işarete ışın denir. Şu işaretimiz. Gerçekte e, biz ancak ışın demetlerini görebiliyoruz çocuklar. Yani gerçekte ışığın bu şekilde ok şeklinde olduğunu görmüyoruz. Işın var ama bu çizim sembolik bir çizimdir. Gerçekte böyle bir ok şekli yok. Evet, ışığın geldiği ortama geri dönmesine ışığın yayılması denir diyor. Işığın yansıması olacak değil mi? Cevap yanlış olacak. Evet. Tüm, tüm cisimler ışığı yansıtır. Şimdi şöyle çocuklar, kısmen de olsa e, tüm cisimler yansıtır diyebiliriz. E, burada tabii kısmen ya da tamamen ayrımı yapmamış. Yani kısmen yansıttığını düşünerek e, buna şerh koyarak doğru diyorum. Ama yani normalde e, çok da doğru bir cümle olmamış. Yani tüm cisimler az da olsa az da olsa deseydi çok daha iyi olurdu. Az da olsa yansıtır deseydi çok daha iyi olurdu. Evet. Düzgün yüzeylerden düzgün yansıma olur. Doğru. Pürüzlü yüzeylerden dağınık yansıma oluyordu biliyorsunuz. Evet. Yüzeyin normali üzerinden gelen ışınlar kendi üzerinden geri yansır. Az önce deneyimizde de zaten mevcuttu çocuklar. Herhalde e, izlemişsinizdir. Yağlı kağıt yarı saydam maddelere örnektir diyor. Evet çocuklar, bu da doğrudur. Işık opak maddelerden geçemez. Opak ne demek? Işığı geçirmeyen maddeler demek. Bu da doğru. Tam gölgenin oluşabilmesi için saydam maddelere ihtiyaç vardır demiş. Hayır. Opak maddelere, yani ışığı arkadan geçirmeyecek maddelere ihtiyaç vardır. Tam gölge oluşumunda perdenin boyu gölgenin boyunu etkilemez çocuklar. B kısmına bakıyoruz. Evet, noktasal bir ışık kaynağından çıkan ışın ışınları ne olacak? Her yöne, her yöne olacak değil mi? Her yöne ve doğrusal olarak yayılır. Burayı karalayalım. Evet. Buruşturulmuş alüminyum folyo gibi yüzeyler ne yapıyor? Dağınık yansıma, dağınık yansımaya neden oluyor.
Evet. Gelen ışının ayna ile yaptığı açı yirmi ise gelme açısı ne olacak? doksandan yirmiyi çıkaracağız, değil mi çocuklar? doksandan yirmiyi çıkarıyoruz. yetmiş derece olarak cevabımızı ne yapıyoruz? Buluyoruz. Işığı iyi geçiren maddelere saydam maddeler diyoruz. Evet, bunları da karalayalım mı yukarıdan? Nerede? Saydam. Evet, yetmiş. Evet. Gelen ışının yüzeyin normali ile yaptığı açıya tabii ki gelme açısı diyoruz. Gelme açısı. Yüzeyin normali ile yaptığı açıya gelme açısı diyoruz. Yansıyanınkine de yansıma açısı diyoruz. Yarı saydam maddelere burada bakalım örnek olarak yağlı kağıdımız var. Yağlı kağıt örnek verilebilir. Evet çocuklar, ışığın bir yüzeye çarparak geldiği ortama geri dönmesine ışığın yansıması diyoruz, değil mi? Işığın yansıması. Şimdi tam gölgenin oluşması için, yani en koyu gölgeyi oluşturabilmemiz için mutlaka opak bir madde gerekiyor. Mesela diyelim yarı saydam olsaydı gölgemiz daha açık renk oluyordu, değil mi? Saydam maddelerde de çok çok açık. Çünkü say-, saydam olan maddeler ışığı çok çok az yansıtıyor. Işığı hiç geçirmeyen maddelere duvar örnek verilebilir. Değil mi? Işık kaynağı cisimden uzaklaştırılırsa cisim, cismin gölge boyu ne yapacaktır? Küçülecektir. Büyük gölge istiyorsak mutlaka nereye yaklaşacağız? Veya azalır. Yukarıda küçülür yok. Azalır. Aynı şey. Azalır kullanmış. Şurada. Evet. E, mutlaka ışık kaynağına yaklaşmamız lazım gölgeyi büyütmek için. Işık kaynağından uzaklaştığımızda, perdeye yaklaştığımızda gölge küçülüyor çocuklar. Şimdi burada birinci sorumuza bakalım. C kısmı artık bundan sonraki sorular test şeklinde çocuklar. Ee, yukarıda verilenlerden hangileri saydam olmayan opak maddelere örnektir diyor. Ee, silgimiz opak, kalın tahtamız opak, duvarımız opak çocuklar. Pet şişe saydam, tabii çok kalın değilse, yani normal günlük hayatta kullandığımız pet şişeler arkayı gösteriyor. Evet, plastik kalınlaşırsa tabii saydamlığı azalır. Bu aslında her madde için geçerli. Yani normal arkayı gösteren cam da çok kalınlaşırsa, su da çok kalınlaşırsa saydamlığı azalır. Yağlı kağıt ve buzlu cam yarı saydam. Şimdi cevabımız ne olacak? Bize opak olanları soruyor. bir, üç ve dört. Yani cevabımız Adana olacak. Gelelim diğer sorumuza. Aşağıda gölgenin boyunu etkileyen değişkenler ile ilgili bazı ifadeler verilmiştir. Buna göre verilen seçeneklerden hangileri doğrudur? Fener toptan uzaklaşırsa gölgenin boyu artmaz çocuklar. Azalır, yani küçülür. Top fenerden uzaklaşırsa aslında birincinin aynısı, yine azalır, artmaz. Geriye zaten bir şık kalıyor. Onun da artık doğru olması gerekiyor ama yine de okuyalım. Fener topa yaklaşırsa gölgenin boyu artar. Bunların hepsini gerek videolarımda gerek online derslerimizde detaylı bir şekilde sizinle zaten ne yapmıştık? Yapmıştık çocuklar. Evet, üçüncü sorumuz bir çıkış sorusu. Işık doğrusal yol alır. Doğru olur çocuklar bu. Doğru taraftan ilerliyoruz. Işığın izlediği yol ışın ile gösterilir. Sembolik olarak ışın ile gösterilir. Doğrudur. Tekrar hatırlatalım. Şöyle. Doğrusal olarak cevabımız ne olacak? Birinci çıkış Adana şeklinde olacak çocuklar cevabımız. Evet çocuklar, aşağıda verilen yüzeylerden hangisi düzgün yansımaya neden olur? Şimdi birbirine paralel gelen iki ışın yansıdıktan sonra da paralel yansımız, yansımış B, B şıkkında. Burada da düzgün yansıma olduğu aşikardır çocuklar. Bakın e, cevabımız B şıkkı. Diğer zaten zeminlerde de dikkat ederseniz pürüzler var. Çok kolay bir soruydu çocuklar bu. Beşinci soruya bakalım. Aşağıda verilen ifadelerden hangisi doğrudur diyor çocuklar. Beşinci sorumuzda tüm yüzeyler üzerine düşen ışığı yansıtmaz. Tüm yüzeyler üzerine düşen ışığı yansıtmaz. Yanlıştır. Evet çocuklar. Devam edelim. Gelen ışın ile aynı ayna arasındaki açıya ne denir? Gelme açısı denir. Bu da yanlıştır. Ee, doğru cevap ne olacak? Normalle yaptığı açı olacak. Yansıma kanunları tüm yüzeyler için geçerli değildir. Çocuklar bu da yanlıştır. Yansıma kanunları pürüzlü yüzeyler için de geçerlidir. Tüm yüzeyler için geçerlidir. Bu cümlemiz de yanlış olacak. Yüzeyin normali üzerinden gelen ışınlar kendi üzerinden geri yansır. Bu cümlemiz doğru olacak çocuklar. Deneyimizde de zaten bunu yapmıştık. Burada da tekrar isterseniz bir hatırlatma yapalım.
Evet çocuklar, bakın normal. Eğer ışın normalin üzerinden gelirse kendi üzerinden ne yapar? Geri yansır. Bu yansıma kanunlarından biridir. Tekrar hatırlatalım. Neydi? Ee, gelen ışın, yansıyan ışın ve normal aynı düzlemdedir. Deneyde de bunu ifade etmiştim. Normalin üzerinden gelen ışın kendi üzerinden geri yansır. Bir de normalle herhangi bir açı yapacak, yaparak gelen ışın aynı açıyı yaparak ne yapar? Yansır demiştik çocuklar. Evet, şimdi bu sorumuzda çocuklar e, bir hatırlatmaları yapalım. E, şu açımız ne oluyor? Gelme açısı. Şu gelen ışın, bu yansıyan ışın, şu da yansıma açısı. Evet. Şimdi bu gelen ışının aynayla yaptığı açı, bu da yansıyan ışının aynayla yaptığı açı. Dolayısıyla bir ve dört numaralı açılar birbirine eşittir. Evet. Aynayla yaptıkları açılar da eşittir. bir ve iki numaralı açıların toplamı doksan derecedir. Evet. Bu normalin yaptığı açı zaten doksan derecedir. Bu da doğru. iki ve üç numaralı açılar birbirine eşittir. Bu bilgimizde ne olacaktır? Doğru olacaktır. Yani her üçüne de ne diyoruz? Doğru diyoruz. Evet, yedinci örneğimizde çocuklar ışığın doğrusal yayıldığının kanıtıdır aslında bu. Yani e, şuradan gelen ışığın normalde yoluna ancak düz devam edeceğini düşünürsek veya buradan gelen ışının fark etmiyor. Şu şekilde bir eğri çizemeyeceğine göre çocuklar, ışık doğrusal yayıldığına göre cevabımız ne olacak? Işığın doğrusal bir yol izlemesidir. Cevabımız Bursa olacak. Evet çocuklar. Devam edelim. Bir sonraki soruda ışık ışınının bir yüzeye çarptıktan sonra izlediği yol şekildeki gibi verilmiştir. Buna göre bu ışının gelme açısı kaç derecedir? Ne yapacağız çocuklar? Bir tane normal çiziyoruz. Ee, bu normalimiz bunu kaça bölecek? ikiye bölecek. Yani yetmiş derece. yetmiş derece olacak. Bize gelme açısını sorduğuna göre cevabımız Bursa olacak çocuklar. Şimdi dokuzuncu sorumuza bakalım. Perde üzerinde futbol topunun, topunun gölgesini oluşturmak isteyen bir öğrenci futbol topunu hangi noktaya koyarsa perde üzerinde oluşan gölge en büyük olur. Ee, ne demiştik?
Fenere ne kadar yakınsanız çocuklar gölgeniz o kadar büyük olacaktır. Işığa ne kadar yakınsanız gölgeniz o kadar büyük olacaktır. Yani cevabımız A şıkkı olacaktır çocuklar. Aşağıdaki tabloda bazı maddeler verilmiştir. Bu maddelerden yarı saydam olanlar çıkarılırsa tablonun görünümü aşağıda verilenlerden hangisi gibi olur? Şimdi bir kere buzlu cam yarı saydam. Yağlı kağıdımız var. Tül perdemiz var çocuklar. Evet, burada diğerlerinde yarı saydam yok çocuklar. Yani cevabımız Ceyhan şeklinde olacaktır çocuklar. Diğerlerine bakalım isterseniz. Kalem burada nedir? Kalem burada opak, mukavva opak, saat camı saydam, hava saydam, mermer opak. Lamel mikroskoplarda kullanılan bir cam çocuklar. Bu da saydamdır. Saydam diye geçer. Ama her zaman şunu unutmayacağız. Yani bu tür saydam olan cisimlerin kalınlığı arttıkça çocuklar saydamlığı ne yapar? Azalır. Bunu da ne yapmayacağız? Unutmayacağız çocuklar. Evet, on birinci soru, son sorumuzdayız çocuklar. Yukarıdaki görselde farları açık sabit bir arabaya doğru yürüyen çocuk, bu tarafa doğru yürüyor çocuklar, görülmektedir. Buna göre çocuk hangi noktaya geldiğinde gölgesinin boyu en uzun olur? Herhalde böyle bir şey eğlenceli olurdu. Dışarı çıkmaya başlarsak bunu yapalım çocuklar. Babanıza rica edin. Şöyle bir duvar bulsun arabanın önünden. Şöyle arabaya doğru bir yürüyün bakalım gölgeniz nasıl olacak. Hem öğrenirsiniz hem eğlenirsiniz. Neresi olacak tabii çocuklar? Dörde geldiği zaman değil mi? Işık kaynağına ne kadar yaklaşırsak gölge boyumuz o kadar ne olur? Büyük olur. Mesela şuralarda bir yerde olur gölgemiz değil mi? Şöyle. Diyelim ki dört noktasına gittiğimiz zaman şöyle devasa bir gölgemiz olur. Hoşça kalın. Görüşmek üzere çocuklar.